Kendi istedi gitmeyi. E, küçükten belli böyleydi o. Asiydi asi, dik başlıydı.
Affetmedi bizi çocuk.
İnşallah zengin birini bulmuştur.
Onun gözünde yoktur öyle şeyler. Tanımıyor mu kız ablanı? Bulmuştur yine kendi gibi asi, deli bozuk birini. Deli kız.
Beğendin mi? Konağın en güzel, en büyük odası burası. Yatak odanız olarak burayı düşündüm. Ali'me burası layık. Yatak odası takımını da istediğinize göre alırsınız artık.
Gerek yok, bunlar iyi. Ben zaten çok kalmayacağım.
Anne?
Ne diyor bu kız?
Ayrı eve çıkacaklar herhalde.
Yok canım, olur mu öyle şey? Çıkartmam. Asla böyle bir şeye izin vermem. Oğlumu göndermem buradan.
Seni dinleyecekler mi bakalım?
Gelin kızım, ben oğlumu tanımam mı? Hevesini alacak ondan. Sonra beni dinleyecek. Halim benim yanımdan bir yere ayrılmaz. Sen merak etme. He? <laughs>
He.
Ne yapıyorsun abi?
Düşünüyorum.
Evlilik stresi oldun diyeceğim ama sen nikah kıymışsın abi.
Mavi onun kız kardeşi İsmet.
Kimin?
Öldürdüğüm adam.
Ne? Ne diyorsun abi? Abi ne zaman öğrendin bunu?
Kimliğini gördüm.
Nikahtan sonra mı fark ettin?
Nikahtan önce.
Önce mi? Abi niye bastın imzayı o zaman ya? Aptal mısın sen?
Sen abine ne zamandan beri aptal der oldun?
Ya kusura bakma öyle can havliyle çıktı işte ağzımdan. Ama abi ben bu evlenme gerekçeni anlayamadım. Ne yani, niye?
Sevdim. Onun da beni sevebileceğini düşündüm İsmet. Olamaz mı yani?
Abi ne sevgisi Allah aşkına ya.
Sen bununla böyle te- tesadüfen mi yazıştın?
Önce o yazdı.
Plan yapmış işte ya. Vallahi besbelli plan yapmış ya. Abi kalk kalk Allah'ını seversen sen bir gaflete düşmüşsün. Cemal abim her türlü iptal ettirir bu nikahı, kalk.
İstemiyorum İsmet. Ben bir umuda sarıldım. Böyle devam edecek. İnan bana Mavi'nin deniz gibi güzel bir yüreği var. O kimseye zarar vermez. Yapmaz yani.
Ben Cemal abime anlatacağım.
Sakın İsmet. Bak, bu aramızda kalacak. Eğer birine söylediğini duyarsam vallahi billahi seninle konuşmam. Yüzüne bile bakmam. Tamam.
Tamam. Anlatmam.
Söz verdin. Unutma.
Tamam abi. Söz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.